Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimi geçeceğiz. 324 gördüğünüz gibi. Ondan 30, dur bir 20, aynen 20 kupa arkasındayım sanırım. Yok 22 sanırım. Al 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 sana. Arkadaşlar videonun sonunda size nasıl yüklendiğini söyleyeceğim. Siz de yükleyip YouTuber'lar YT kulübüne gelebilirsiniz. YouTuber'lar YT dedik ama illa YouTuber olmanıza gerek yok. İsminizin YT bir şey olması gerek. Mesela bu giremez çünkü YT YBJ yapması gerek. Boş ver kilulan. Al bakalım bu elma neşini yerine getirir belki. Al sana. Versene. Gitsene. Al al. Edgar benden intikam aldı. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Benim Jessie'yi almam gerek. Ben 400 kupa olacağım. Video bitecek. Birazcık pusa pusa oynamamız gerek. Buraya pusalım. Şu yükleri de alalım. Dur bir etrafı kolaçan edelim. Tamam. Hepsini aldık. Şimdi burada bekleyelim ve yük tuzağını. Dur bir şu yükleri de alalım. Ne olur ne olmaz.
Hayır, onu alamayız. Jesse var. Ve Colt var. Fink de var. Aha. Beleş. Beleşi severiz. Al al. Al alsana. Jesse ile Allah'ta arkadaşız. Oh! Jesse'yi öldürmeye çalışıyor. Jesse de beni öldürmeye çalışıyor. Ol ol ol. Olsana. Boş ver. Bak oğlum, seni öldürmek istemiyorum. Ama zorunda kaldığım için ölüyorum. Yok ya, öldürmem yani, beni biliyorsunuz. <laughs> Hiç öldürmem ha. Takım arkadaşımla takım olurum. Az önce takım olduğum gibi gazı öldüm değil mi arkadaşlar? <laughs> Yani beni gördünüz. Sakın benimle. Arkadaşlar bir de kuzenimle en garip olayı anlatalım. Tamam mı? Anlatayım mı? Anlat, anlat. Tamam anlat diyorlar. Şimdi anlatıyorum. Bak biz kuzenimle ilk yüklediğimizde kuzenimle aynı haritaya düştük. Yemin ederim. Allah çarpsın. Aynı anda bastığımız için olabilir. Ama tek hesaplaşmaydı. Yani kuzenim, ben üçüncü olmuştum. Kuzenim de ikinci olmuştu hatırladığım kadar. Gel buraya. Gel buraya. Gelme, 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 gel, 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 gel. Gel bili bili bili, gel bili bili bili. Bum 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 bum. Ya ultimi bastım. Ultimi bastım. O ses ne lan? O ses ne lan? Tövbe estağfurullah. Neyse böyle kalsın daha iyi. Hem müzik de eklemiş olduk. Kim açtıysa çok teşekkürler.
Dun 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 dun. W K A B C C. Duvarı döveceğim. Tövbe tövbe. Arkadaşlar duymamış olun. Dün. Dün. Ben bu maçı kazanayım gelin. Bu maç kesinlikle çok hızlı sürer. Hayır. Ya oğlum sakin ol. Ya oğlum uyuma uyuma uyuma. Bir uyuma. Uyuma oğlum. Niye uyuyorsun? Niye uyuyorsun? Bana saldırmayacağım. Bana ihanet. Maç çok yavaş sürdü. Uy. Bakalım geçmiş mi? 4 kupa arkasındayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hep sen mi önde olacaksın? Ha, Kuzen Bey. Kuzen Bey, evet Kuzen Bey. W du du di W du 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 de don dun dun. Arkadaşlar size bir soru soracağım. En sevdiğiniz müzik ne veya rap? Adamın ultisi dolmuş. Bıcı bıcı bıcı. Bıcı bıcı yaparım. Derinle mis gibi kokarım. Ya şarkıyı kim açıyor?
Dinli dinli de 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 din. Shelly ile sakın arkadaş olmayın. Dün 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 dün. Ya Shelly ile arkadaş olmayın, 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 sakın olmayın. Benim acil karakter yapmam gerek. Karakter almam gerek, yapmam gerek değil. Arkadaşlar siz doymuyorsunuz. Dün dün. Bibi nasıl vuramadı? Vuramadı. Uyuyuyuy. Dün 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 dün. Dün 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 don don bun dun. Dun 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 don. Bun zım bum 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 bum. Aa, bize Poco gelmişti, doğru. Make me poco loco, tuku tuku to loco, budi budi dasin, ha tu da di tazin, unu ummi, um poco loco. Eski Brawl Stars da çok zormuş ha. Evet, çok zordu, o kadar zor ki. Çok zor, çok. Sakın indirmeyin. <laughs> Çok kolay. <laughs> Şaka yaptım. 60 kupada kaç kupalı karakterler çıkıyor. Dün. Hadi bir sevilen. Hayır. Hayır. Ya fake atacaktım. Fake de olmadı. Neyse, artı 2 geldi. Ve kuzenimle tam aynı kupayız. <laughs> Birinci olmaya hazır olun. Arkadaşlar, açıklamadaki gibi bu kulübü iki kuzen kurmuştur. Ve Eagle 5'i veriyor. <laughs> Şaka şaka. Şimdi 500 koparaya doğru git. Ya yanlışlıkla oldu. Neyse bir denem. Aga be. Eski Jesse. Deve dondaydım. Döyündüm, endim, Dün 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 dün. Ya keşke 15 tane koyabilsek. Ben de yardım edeceğim. Dön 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 dön. Yeni bir kaptanım var. Hayır, Taret vs robot. Taret bence. Hadi Taret. Taret yaparsın Taret. Uy, bin canla Taret kazandı. Kuzenim oyunda değil. Şu an çok iyi bir fırsatla beraber video çekiyoruz he. Videonun sonu bilmiyorum, 20 dakika falan olabilir. 20 dakika olmayabilir. Ama bayağı resim sildim ya. Bayağı bir resim sildim. 121 tane resimim varmış be. Gene oy, adam duvarın içinden geçti. The Living. Bu çok üzüldüm. Abi zaten uyuyamıyorum ya şu. Çok kutu yok. Kutu yok. Kutu ne nerede? He tamam. Daha cümlemi bitirmedim. Ben anladım, ben müzikçiyim yani. <laughs> Bence anlamadın. Aha, çok iyi bir fırsatla beraber. Çok kötü bir fırsatla beraber. Dünyanın en iyi fırsatıyla beraber. Un poco loco. Un poco loco. Ben sana vurmuyorum. Ya ben sana vurmadım. Sen de ulti kasıyordun. Pek de ulti kasmıyordum. <laughs> Evet ulti kasıyordum ya. Ulti ulti ulti. <laughs> Bu videoyu izliyorsan sen de ulti kasıyordum. <laughs> Evet çok ulti kastım. <laughs> Herkes de ulti kastım, bu kadar olmadı ya. Ben baş. Arkadaşlar yazın English videos. English videos. Bir one day English videos. English, English, English. Yes, English. Evet, English. Yes, yes. Yes, please. Yes, yes, yes.
Level 10'da arkadaşlar. Level 10'daydım. Erimiş boğazım. Dın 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 dın. Sen koltuğa güvenmeyin. Kol çalıya gir diyor. He. Gelme gel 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 gelme gelme gelme. Level 10'daydı. Dalin lin lin. Arkadaşlar adım Primo. Orada şey var. Kayıp gider. Adamsın Hayır. Primo benim iki arkadaşımı da öldürdü. Hayır, hayır, hayır. Oğlum, adam intikamımı aldı. Pek intikamım almadı ama bir intikamımı aldı. Bu videoyu kuzenim izliyorsa. <laughs> Ya ben niye bütün resimleri sildim ya? Ben kapak fotoğrafını nasıl yapacağım şimdi? Neyse. Totem totem. Totemim de işe yaradı. Pusacağım. Sıfır yük olarak pusacağım. Sıfır yük olarak ikinci olacağım. Bence buraya pusmayayım ha. Adam buraya niye gelmedi acaba? He, orada daha çok yük var. Ben başka yere gideyim. Ben başka yere gideyim en iyisi. Başka yer. Beni takip etme. Mi, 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 mi. Ahmet. Ahmet ismi. Okudum, nasıl okuduysam Ahmet yazıyor. Ahmet ismi. Bunun ismi Ahmet. Okuyabildim nasılsa. Ben niye okuyabildim onu? Lazali. Lazali. Laza. Hüseyin. Ahmet gel buraya. Mi, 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 mi. Lazali. Lazali şu an video çekiyor olabilir mi? Olamaz. <laughs> Ya 2 dakika bir. 2 dakika kalmış. Hatta 1 dakika kalmış neredeyse. Kaçıncı dakikadayız onu da bilmiyorum ya. Sanırım 18. dakikadayız. Evet, 18. dakikadayız baktığıma göre. Mi. Poco küçük bir garibanı. Poco niye bu kadar garibansın ya? Ben bile daha iyi oynuyorum senden. Ben zaten bir karakterim. Benden iyi oynaman. Doğru. Ayağım Jose Virginia. Hayır. Emre. Yoksa ne bebe? <laughs> Emre. Özür dilerim az önce Emre'lere laf soktuğum için. Emre. Yoksa sen dede. Ben niye bir türlü ölmedim? Artı 2 kupa. 20 dakika olmuş. Videonun sonu da değil. Biz dedik ki 500. Biz kaçız? 343. 500'e kadar. 1, 2, 3. Bir saniye. Heh, tamam. Oy, totem işe yaradı. Arkadaşlar. Ben 100.000 abone yapın be. Şaka yaptım. 100 abone yapın bari. 100.000 olamıyorum. 100 abone yapın ya. İyi seyirler diyen herkes NPC'dir. Bunu bilin. Tun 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 tu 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 tu. Eskiden sprey yoktu ya. Ciddiyim, eskiden sprey yoktu. Acaba var mıydı? Sprey ne alaka onu anlamadım ha oyunda. Brawl Stars'ta da anlamadım. Kır onu.
Haydi fıtıdı. Kaçıncı dakikadayız biz ya? 350 oğlum. Tam 350'yim. Özel etkinlikler ne ya? Bu savaşı. 5 gün sonra video gelecek demek. Şaka şaka. 5 gün video. 5 video sonra bu savaşı oynayacağız demek. Bu savaş bitmiş. Sezon sonuna 22 saat kalmış. Olamaz, 22 saat sonra sezon gelecek ve güncelleme gelecek. Yani bu videodan bir daha gelemeyecek. Gluk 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 gluk. Gelin size öğreteyim bunu yüklemeyi. Google Chrome fark etmez. Buraya MAGİC BRAWL APK download yazıyoruz. Buna giriyoruz. Magic Brawl'da tıklıyoruz. Buradan da Android'e indire tıklıyoruz. Tekrar indir. Diyoruz. Heh, tamam. Ayrıntıları iniyor. Siz buna tıklayacaksınız. Sonra da bitecek işte. Anladınızdır herhalde. Bekle. Hemen giriyor. Görüşürüz kanka. Bay bay. Yarın video var. Kaçırmayın.